İyi günler.
Buyurun.
Cemile Hanım'la mı görüşüyorum?
Evet benim.
Ben Karcı Triko Anonim Şirketi'nden geliyorum. Şirketin müdürü Mustafa Bey bugün sizinle görüşmek istiyor.
Benle mi?
Cemile Hanım siz değil misiniz?
Evet.
Sizinle.
Niye?
Zannediyorum bir iş meselesi.
Nerede görüşeceğiz?
Şirketin bürosunda.
Orası neresi?
Ha. Buyurun, bu Mustafa Bey'in kartı. Üzerinde büronun adresi yazıyor. İyi günler.
İyi günler. Gitsem mi?
İstersen git anne.
Ne bileyim, çekiniyorum. Kim bilir kimin nesi. Hem beni nereden tanıyor ki? İşte olsa ne iyi olur.
Ya benim bir saat kadar vaktim var anne. İstersen beraber gideriz. Osman da gelir.
Vallahi ne iyi olur, gideriz beraber. Hadi bismillah.
İzmir'den gelecek mallar için ayrıca nakliye masrafı ödemeyeceğiz. Evet. Dağıtım aynı kamyondan yapılacak. Tamam. Buyurun, ne istemiştiniz?
Ben Cemile. Mustafa Bey diye biri benimle görüşmek istemiş de.
Cemile Akarsu.
Akarsu eski soyadım. Şimdi yeniden Karaboğa oldu. Karaboğa.
Cemile Hanım geldiler.
Tamam kızım, gönder.
Peki. Mustafa Bey sizi bekliyor. Buyurun.
Girin. Hoş geldiniz Cemile Hanım.
Hoş bulduk.
Buyurun oturun lütfen.
Kızım Berrin, oğlum Osman.
Memnun oldum. Siz neden çağırdım merak ediyorsunuzdur.
Evet.
Yeni açılacak olan trikotaj atölyemizde çalıştırmak üzere kadın işçiler arıyoruz. Bu atölye sizin olduğunuz bölgeler olacak. Bu yüzden oralardan birilerini bulalım istedik. Sizi rahatsız etmemin sebebi de bu. Böyle bir işte çalışmayı ister misiniz?
Yani isterim, isterim tabii de ben daha önce böyle bir işte hiç çalışmadım.
Mühim değil. Ee, bizim usta işçilerimiz var. Kısa bir süre içerisinde sizi ve sizin gibi birçok kişiyi yetiştireceklerdir. Ee, ne dersiniz?
Bu iş için beni size Ali mi söyledi?
Kim?
Ali. Ali Akarsu.
Hayır, başka birisi.
Kim?
Hikmet Karcı.
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.